Evet arkadaşlar, 5. sorumuza geldik. Şimdi 5. soruda üst taraftaki bilgide yine bize köklü ifadelerde çarpmayı ve kök dışına almayı, yani a kök b şeklinde ifade etmenin bilgisini vermiş. Soruda kullanabiliriz. Bir üçgenin alanı taban kenar uzunluğu ile yüksekliğinin çarpımının yarısıdır demiş. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2 demiştik. İkizkenar bir dik üçgende ise kenar uzunlukları A birim ise 90'ın karşısındaki kenar uzunluğu A kök 2 birimdir. Burayı hatırlarsanız ben üçgenler konusunu anlatırken bunu anlatmıştım. Şöyle diyebiliriz, bakın hemen şu alt köşede bir tane ben örnek vereyim. Bir tane dik üçgen çizdim arkadaşlar. Bir kenar A, bir kenar A ise 90'ın karşısı A kök 2 oluyordu hatırlarsanız özel üçgenlerde. Şimdi soruda baktığımızda ABC ve ACD üçgenleri ikizkenar demiş. Şimdi ABC üçgeni ikizkenarsa kök 5 ise burası da kök 5 olacaktır arkadaşlar. Peki 90'ın karşısı ne olur? Kök 5 çarpı kök 2 olmayacak mı arkadaşlar? Niye? Çünkü kök 2 katıydı. Kök 10 oldu. ACD de ikizkenar üçgendi. Kök 10 ise burası da kök 10. Şimdi bize üçgenin alanı lazım. Dik bir üçgen var. Bana ACD üçgeninin alanını soruyor. Dik kenarlarının çarpımının yarısı arkadaşlar. Kök 10 çarpı kök 10 nedir? 10'dur değil mi? 10 bölü 2 nedir? 10 bölü 2 nedir? 5 olacaktır. Doğru seçeneğimiz soruda A seçeneğidir arkadaşlar.